Mutlu günler sevgili izleyiciler. Kadının gündemine hoş geldiniz. Hızlıca biraz sorularımıza bakalım, sonra konuklarımıza hoş geldiniz diyelim. Evet sevgili izleyiciler, ilk günden beri kadının gündemi olarak nerede bir mağduriyet varsa o konuyu ekranlara taşımaya çalışıyoruz. Bugün de karşınızda farklı bir konuyla karşınızdayız. Doğu Türkistan'ı duymayanınız yoktur. Harita üstünde uzak gibi görünse de Doğu Türkistan kültür, dil ve halk olarak bize en yakın yerlerin başında geliyor. Anadolu coğrafyasıyla Doğu Türkistan bir elmanın iki parçası desek yalan olmaz. Maalesef Uygur Türklerinin vatanı, Anadolu Türklerinin ise ana yurdu olan bu topraklar sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Çin hakimiyeti altında olan Doğu Türkistan'da ciddi insan hakları ihlalleri ve baskılar var. Maalesef bu baskıların en büyük mağduru da her zaman olduğu gibi kadınlar. Dilleri ve inançları üzerinde baskı kurulan ama buna karşın kültürlerine sahip çıkan birçok Uygur Türk'ü baskılardan kaçarak ülkemize sığınmış durumda. Çin'le ikili ilişkilerden dolayı birçok ülke Doğu Türkistan'daki sorunu görmezden gelse de sansürsüz ve her zaman mazlumdan yana olan tavrıyla Woman T V Doğu Türkistan gerçeğini bizzat tanıklarının dilinden masaya yatırıyor. Bugün kadının gündeminde de bu konuyu konuşacağız. Kimlerle konuşacağız? Ee, İperhan Uygur, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ali Zülfikar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Esma Alim, merhaba, hoş geldiniz. Ve Erşidin Erkin, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldin.
Evet, e, gerçekten Türkiye'de az çok ne olduğunu, orada neler yaşandığı biliniyor ama ciddi bir izolasyon da söz konusu orada. Hani tam her yaşanan da maalesef Türkiye'de olduğu gibi bütün dünyaya da aktarılamıyor. E, kamplardan bahsediliyor, on binlerce Uygur Türk'ünün kayıp olduğundan bahsediliyor, kültürel bir soykırım var deniliyor. E, dini inançlara çok ciddi bir baskı var deniliyor. İşte helal yiyeceklerden tutun camilere varana kadar çok ciddi bir baskıdan bahsediliyor. E, öncelikle mevcut durum nedir orada? O dilerseniz öyle başlayalım. Kim cevap vermek isterse.
Benden başlayabiliriz.
Buyurun.
Ee, öncelikle teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum şimdiden.
Teşekkür ederiz.
Ee, Şimdiki durumlardan bahsedecek olursak, bildiğiniz üzere Çin sürekli bir oyun içerisindedir. Yani e, o kamplar olsun ya da kültürel asimilasyon olsun, soykırım olsun, hepsinden birer e, çok süslü yalanlar uydurarak aslında insanları kandırmayı başarıyor. Şu an bütün dünyayı e, kandırıyor, kandırmaktadır. E, vaziyetimiz nedir? Bütün yaşam bir kere bitmiş vaziyette şu anda. Esnaflar sokaklarda göremiyoruz artık. Hani az çok da olsa o videolar geliyor bize, ulaşabiliyoruz. O videolardan gördüğümüz üzere sokak caddelerde artık o kalabalık insanları göremiyoruz. Peki neredeler? Bunlar tabii ki şeyde, hapishanede ve kamplarda yaşıyor şu anda. Ee, onun dışında memurlar, işte öğrenciler, bunların hepsi zaten o çalıştığı yerde veyahut okullarda ciddi bir soykırımdan geçiyor. Hani beyinler yıkanıyor dinden, kültürden, bizim kendi e, milli kimliğimizden ciddi anlamda e, onları uzaklaştırmak adına çok sistematik bir çalışmalar mevcut şu anda. Ee, onun dışında ne söyleyebilirim? Gençlerimiz, Uygur gençler, kız ve erkek hepsini e, yüz, böyle binlercesini, hani bölge bölge çalışıyorlar bunlar. Her böyle bir anda herkesi toplayıp götürmüyor. Bir gün işte bir hafta başka bir bölgeyi, diğer hafta başka bir bölgeden böyle binlerce insanları, daha çok gençlerimizi ve yeni nesillerimizi şu anda Çin'e götürüp asimile etmeyi çalışıyorlar. Ee, onun dışında ne söyleyebilirim? Çocuklar için ayrı bir kamp mevcut şu anda. Onlar da annesi babası yanında olmadığı için e, çaresiz, böyle kimsesiz kalıyorlar ki akrabaları bile onlara sahip çıkamıyor. Hani akrabalarının bile sahip çıkmasını Çin yasaklıyor şu anda. Ne yazık ki çocuklarımız e, haram helal konusundan bahsettik. He, helalden tamamen kop, koparılarak, hani haram yiyecekler, işte bunun başında affedersiniz domuz başı gelmek üzere e, içkiye kadar yol alıyor. Bu tabii çocuklar için değil, yetişkinler için geçerli. E, çocukları o şekilde işte yatması kalkması Çinliler gibi olacak, konuşması işte Çince olacak. E, Çince bilmeyenlere zorla Çince öğretiliyor. Ki bunun biz iki ay öncesinde bir videoya ulaşmıştık. Çocuklar tamamen hepsi o e, kreşlerde olsun ya da anaokullarda hepsi ağlıyor. Toplanmış böyle bir tane küçücük yatakta üç dört tane çocuk yatırılıyor ve hijyen konusu var. Hani mesela problem, ciddi anlamda orada hastalıklar mevcut. Onun dışında çocuklar sürekli ağlıyor.
Her şeyden önce ailelerinden koparılmaları
Tabii aynen.
Evet.
zaten çok büyük bir problem.
Çok çaresiz olduğu için başında hep Çinliler, o eğiten insanlar hep Çinlidir. Bu e, durumla karşı karşıyayız. En çok da zaten bizim tehlikemiz bu şu an. Hani yeni nesillerimiz, binlerce yeni nesiller, bu çocuklar asimilasyon görmekte.
Tabii çocukları asimile etmek de büyüklere göre çok
Aynen, aynen.
Evet.
daha kolay görünüyor.
Büyüklerde tabii e, bilginiz üzere şu anda işkence çekiliyor. O hani eğitim kampı adına böyle süsleyerek orayı bize sanki kültür, medeniyet öğreniyormuşçasına hani geçen günlerde görmüşseniz anlattılar Çinliler.
Külliyen yalan. Tabii böyle süslü yalanlar, kurnazlıklar, hilekarlıklar Çin'in profesör alanıdır. Yani bunun kitabını yazmışlar insanlar, nasıl yapsak da hani bu zulmü yaptığımız çirkinlikleri kapatabiliriz diye. Dolayısıyla e, şu anda olan biten herkes dünyadan gizleniyor. Çin çok büyük bir yalan içerisinde. Dediğim gibi büyükler, yetişkinlerin ne yaşam kaldı. Zaten köyler diye bir şey kalmadı. Köyde bütün e, o kapılar kilitli şu anda. Yani insanların evi. Ha, mal mülk konusu da var, onu da atlamayalım. Zengin olan herkes mal mülküne el konuldu ve bu insanların e, o zengin işte insanların parasıyla Çinli polisleri doyuruyorlar. Hani hem zulmü yapıyorlar, kendi bizim paramızla alıp o zulmü yapıyor. Bu da bir vahşiyet. Şu anki mevcut durum bu.
Peki biraz da daha özele dönecek olursak, e, siz burada üniversite okudunuz.
Hı hı. Evet.
Aileniz?
Ailem Doğu Türkistan'da. Ben Korlalıyım. E, iki bin on üç senesinde tamamen okuma amacıyla Türkiye'ye geldim. O zamanlar tabii pasaport veriliyordu. Çok da zor, hani işte rüşvet veriyorsunuz, bir sürü para yiyorlar, e, bekletiyorlar filan. E, sonunda aldım, geldim, pasaportumu e, verdiler. Öyle gelmiş oldum ama sonra sürekli tabii ben ilk çıktığımda hani Türkiye'ye gidiyoruz diye pasaport alamıyor kimse. Herkes işte farklı Avrupa'dan ya da Amerika'dan böyle vize e, şirketler var orada, vasıtacı. Onlardan, onlar aracılığıyla alıyoruz. Ben de Avrupa vizesini alarak aslında gidecektim. Onlar tabii Türkiye'ye gittiğimi duyunca hemen benim aileme baskı yaptılar bu sefer. Ailemi götürdü, günlerce sorguya çektiler. Dediler işte kızın neden Türkiye'ye gitti? Neden Türkiye? Orada ne yapacak? Ondan sonra e, onlar da tabii bir tedirgin oldu. Böyle bir şey beklemiyorduk. Neyse öyle devam ettik. iki bin on beşe geldiğinde bir defa dönmüş, pardon iki bin, ha, iki bin on dörtte bir defa döndüm. Ondan sonra iki bin on altıda en son dönmüş oldum. E, ailem sü- sürekli zaten takip altındaydı. Ben burada olduğum için. Özellikle hani zaten yurt dışında olan bütün Uygur Türkleri takip ediliyor. Ailesi özellikle takip ediliyor. Fakat en başta bunun Türkiye geliyor. Hani Türkiye çok hassas onlar için. Neden? Türkiye'de biz çünkü tarihimizi öğreniyoruz. Türklerle aynı kanı taşıdığımızı öğreniyoruz. Ortak kültür, medeniyet öğreniyoruz ve aydın insanlar burada yetişmeye çalışıyor. Dolayısıyla en başta Türkiye'yi sevmiyorlar. Hani Uygurların bulunmasını istemiyorlar. Ee, bu yüzden de Türkiye'de yaşayanları daha çok takip ediyor. iki bin on altı e, en son gitmiş oldum ben. Gittiğimde havalimanında direkt beni e, Türkiye'den gelenler işte ayrı sıra, sıra yaptılar. O sıradan sonra tek tek böyle aldılar. Pasaportumuzu falan hepsini aldı zaten. E, Sonra da kocaman bir odaya tek başıma üç dört tane polisle gittim. Orada bir sürü sorular sordu. İşte o bir sürü sorular dediğiniz hep aynı. Sürekli aynı soruları tekrar edip duruyor. Hani ola ki ağzından bir şey kaçırır da biz onu tutuklayalım. İşte ne yapıyorsun, ne yaptın, nerelerde bulundun, niye gittin? Sürekli aynı şeyi sorup durdular. Ben de cevap verdim. Çince konuşuyoruz o sırada. İşte pas, e, şeyime baktı, valizimi alt üst etti, her şeyi tek tek baktı, telefonları kontrol ediyor, cüzdanınıza kadar işte bunlar nedir, öğrenci kartın filan, her şeye bakıyorlar. Öylelikle bir iki saat sürdü o sorgulama. Ondan sonra da ben kendi memleketime gittim. Ürümçi, bizim başkentimizden. Ee, o bir ay, üç, bir ay içinde beni dört kez sorgulamış oldular. Her sorguladığında iki saat sürüyordu. Karakola çağırıyorlardı direkt. Aynı soru yine. Onun dışında e, ben bir ay sonra baktım ki telefonumu, yani hat kapanmış. Çinliler e, polis tarafından direkt kapatılıyor.
Hı hı.
Öyle kapanınca hemen Türkiye'ye geri döndüm. Geri döndükten sonra da e, zaten babam, benim babam annem ayrı olduğu için ayrı ayrı haberleşiyoruz. Bunların e, bilginiz üzere sosyal medya diye bir şey yok. Doğu Türkistan'da burada kullandığımız bütün sosyal medya yasaktır.
Evet.
Sadece Çin'in kendi uygulaması var. O da bizi takip amaçlı. Oradan konuşabiliyorduk. Oradan babam beni silmeye başladı. Bütün akrabalarım silmeye başladı iki bin on altı e, Ağustos ayında. Ondan sonra bir tek annem kaldı konuşabildiğim. E, duydum ki iki bin on yedi yılında yine Ağustos ayları olması gerekiyor. E, bunu geçen sene haberini almıştım. Babam tutuklanmış. Hiçbir suçu yok. Adam bir tüccar. E, orada sıradan öyle yaşayan bir erkek, Uygur yani. Onu içeri almışlar, kampta olduğun.
Tutuklanma sebebi ne?
Sebep yok. Yani Uygur olması yetiyor. İşte esnaf, ha, Çince'yi bahane ediyorlar. İşte Çincesi az, Çince öğrenmesi gerekiyor vesaire. Onu tutuklamışlar. Onu geçen sene öğrendim daha. Ee, ondan sonra geçen sene iki bin on sekiz Mart ayında da annem tutuklandı. Biz Mart ayından itibaren annemle hiçbir irtibatımız olmadı. Oradan bir anda yok oldu. Hani bir en son bana ses göndermişti, ağlayarak göndermiş. İşte ola ki aniden ben kaybolursam e, anla ki beni doktora götürüyorlar. Oradaki insanlar korkusundan kamp bile söyleyemiyor.
Kamp diyemiyor.
Aynen. Beni işte hastaneye götürüyorlar, öyle anla dedi. Tamam dedim. Bir anda işte Mart ayında kayboldu. Ben de o zamandan beri bütün akrabalarım beni engellemiş oldu bu şey Çin'in uygulamasından. Kimseyle konuşamıyorum. İşte annemden de bugüne kadar hiç haber alamamaktayım.
Çünkü konuşurlarsa onların da kampa gitme tehlikeleri var tabii.
Sesini bile duymadım. Aynen. Aynen öyle.
Peki bir de size dönecek olursak sizin de eşiniz kampta değil mi?
Evet, eşim kampta.
Peki onun kampta olmasının sebebi ne? Aslında pek de bir sebep aranmıyor aslında da.
Evet.
Ekmek Çinlilerin yediği, e, onunla işte iki vakit onu veriyorlar. Onunla geçiniyorlar. Yani sadece eğitim amaçlı hepsi oturuyor masada. Orada bir öğretmen eğitim veriyor. Elleri ayakları kelepçeli halde o şekilde oturuyorlar yani. Ve şey mesela orada uyuyakaldınız diyelim. E, itfaiye aracının o şeyleriyle uyandırıyormuş işte, suyu sıkıyormuş falan.
Su, tazikli suyla.
Evet evet onu dışarı götürüyormuş, öyle sıkıyormuş, öyle uyandırıyormuş. E, elinizdeki mesela ekmeğinizi bile yanınızdaki bir arkadaşınıza veremiyorsunuz. Ve dudaklarınızı hiçbir şekilde kıpırdatamazsınız. Kıpırdattığınız zaman sen e, işte ayet okuyorsun, e, işte namaz
Ha, dua
Dua ediyorsun
dua
ediyorsun diye.
diye aynen.
ediyorsun diye. Çünkü her taraf e, kameralarla kaplı olduğu için yani hiçbir şekilde de yanınızdaki biriyle iletişime geçemezsiniz. E, ekmeğinizi veremezsiniz, yardım edemezsiniz. Yaptığınız zaman direkt e, kızlarla erkekleri çırılçıplak bir odaya sokuyormuş ve iyice dövüyormuş yani.
O elektrik şoklar söz konusu, başından geçirilen e, bu kulağınızı böyle çınlatan bir ses veriyorlar.
Evet.
O başınıza geçirilen o nasıl bir işkence türü ben bilmiyorum ama öyle bize gelen haberlere göre. E, yani uyurken bile sağa sola bakmanız bile yasak.
Yasak.
Hani olur hadi koridorlarda e, kamera olur, yattığınız işte hadi odalarda bile kamera var, onu anladık. Tuvalete bile, çok affedersiniz, tuvalet banyolara bile kamera koymuşlar. Zaten oranın şeyi çok kötü. O fiziki şartları aşırı kötü. Ne hijyen var ne işte lüks bir yer değil zaten. Kamplar yetişmiyor insanların çokluğundan dolayı. Okulları bile kamp yaptılar. Dolayısıyla sürekli hastalanıyor vesaire.
Kaç kişi kalıyor kamplarda?
beş bin altı bin kişilik kamplarmış.
beş altı bin aynen.
beş altı bin kişilik ama ayrı ayrı hücrelerde yatıyorlar. Mesela on kişilik, on beş kişilik böyle hücrelerde kalıyormuş. Bir de e, benim eşimin bana söyledi. Çünkü orada eğitimci oldu daha önce de. iki bin dediğim gibi iki bin on sekizde eğitimci olarak işte hukuk bitirdiği için eğitim vereceksin diye oraya almışlardı. Orada söylediğine göre onlara e, özellikle bizim kızlarımıza kısırlaştırma ilaçları veriyormuş orada. Sırf üremesin şey diye. Kısırlaştırma ilaçları veriliyormuş. E, bir de diyor çok farklı ilaçlar var. Ben mesela e, o insanların bazen hiçbir şey hatırlamadığını, anne babasını bile hatırlamadığını biliyorum diyor. Yani hatırlamıyorlar. Adamlar yavaş yavaş unutuyor yani şeysini.
Tabii.
Kendi akrabalarını. Öyle bir durum var.
Ha, geçmişini, bütün eskiye dair her şeyi siliyorlar.
Geçmişini, evet. Evet, evet.
Herhalde nesilde devam etmesin diye de o haplar
Tabii.
Evet.
veriliyor demek ki, kısırlaştırma hapları.
Bir de o haplarla ilgili bir şey daha biliyorum. Ee, daha önce bize gelmiş yine bir habere göre. Sizin D N A'nıza göre yine kanınızı falan alıyor. Orada kontrol ediyorlar işte. Kan grubuna göre bir hastalıklar üret-, üretiliyor. Ondan sonra ilaç olarak ya da iğne olarak size veriliyor. Yani direkt hasta oluyorsunuz.
Evet.
Bazıları, bir sürü insanlar deliye dönüşmüş, deli ol-, olmuşlar. Onları hastaneye bile götürmediler. Zaten hastaneyle devlet işbirliği içinde olduğu için hastane direkt gönderiyor. Bunun hiçbir şeyi yok, sağ salim tamam, geri kampa dönüyor. Sonra ölüyor zaten. Ee, bir arada cesetlerin yakıldığı, artık hani gömülecek yer kalmadı. Ya da işte bu kültür dinimizde, İslam dinimize göre biz gömdüğümüz için onu bile hani sembolik olarak tehlike görüyor ve cesetlerimizi bile yakmaya başladığını duyduk. Ve bir keresinde de Instagram'dan çok, e, birin, biriyle konuştum ben, orada yaşayan bir Uygur kız. Çok gizli bir şekilde açmış, Instagram açılmıyor normalde ama Çin'de yaşıyormuş, açmış. Bana diyor ki artık diyor cesetler ağaca <laughs> asılıp öyle, e, güneş altında kalıyor. İşte hayvanlar gelip yiyor filan. Böyle bir şeyler başlatıldı.
Hani akıl almaz şeyler dönüyor
Evet.
Evet, gerçekten akıl almaz.
sonuç itibariyle. Hı hı.
Yani filmlerde bile insanların e, kurgulayabileceği şeyler değil bunlar.
yirmi birinci <laughs> yüzyıl, aynen. Kesinlikle.
Kampta mesela e, kamptan çıkıyorsunuz zaten sizin ömrünüz uzun sürmüyor. Biliyorlar. Zaten bırakmıyorlar. En, en fazla bir sene kalabiliyorsunuz. Yoksa altı ay. Mesela benim e, dayımın içeri atıldığını ben bilmiyordum. Daha e, bir, bir iki ay önce öğrendik. Çıktı hemen on beş gün sonra vefat etti dayım.
Çok zor şartlarda yaşıyorlar çünkü orada.
Ve tabii ki anneanneme söyleyemedik. Şu ana kadar anneannem burada göndermemiştik geri. Daha söyleyeyim, nasıl söyleyeceğiz bunu? Söylediğim zaman ben gideceğim diye tutturacak şimdi. Onun için de yani öyle çıkıyorsunuz kamptan ya iki ay ya üç ay sonra tamam bitti. Bitiyorsunuz. Ya bir hastalık çıkıyor sizden. Bir şey oluyorsunuz. Ya da tamamen e, hafızanızı kaybediyorsunuz. O şekilde çıkıyorsunuz. Öyle bitik durumlar.
Peki Esma Hanım, e, belli ki kamplarda yaşamak gerçekten çok zor. E, çıktıktan sonra da zaten yani o da çok acı. Hani çok zor şartlarla yaşıyorlar ama çıktıktan sonra da çok uzun yaşayamıyorlar dediniz.
Evet.
Peki kampların dışında da hayat çok zor herhalde orada, değil mi?
Evet.
Yani biraz da onu anlatabilir misiniz bize? Yani evet, gerçekten çok çok büyük bir nüfusun çok büyük bir kısmı kamplarda ama dışarıda olan insanlar neler yaşıyor?
Dışarıda olan insanlar da mesela çok kork korkuyor. Mesela dışarı çıktığı zaman önüne arkasına bakarak bir şeyler oluyor mu acaba diye. İnsanların kalbini o kadar korkutuyor ki onlar. Hatta dışarı çıktığında bile böyle kendisi bir, bir azat edilmemesi bir kul gibi. Çinlilerin kulu gibi korkuyor. Mesela benim babam orada. Nasıl söylesem iki bin on altı memleketke inerken sinir, sinirden geçemedik. Babamı tutukladılar. Benim babam Mısır'dayken çok büyük bir hocaydı. İslam bilimlerini veriyordu. Babamla götürdüler. Babamdan haber alamadık. on dört saat sorgu soru çekildi. Ben öyle çekildim on dört saat soru soru. Oradaki insanlara o kadar zulüm ediyor. Böyle gözümüzün önünde bile baka baka böyle dayaklar yiyoruz. Böyle demirden yapılan bir sandalye var. Onun da böyle dümdüz oturuyoruz. Kıpırdamıyoruz. Sonrasında işte oradan çıkarken hastalıklar bulaşır.
Ulaşacağız tabii.
Evet, bulaşık hastalıklar var. Babamdan hala bir ses yok, haber yok.
Ha, nerede olduğunu, cezaevinde mi, yaşıyor mu hala bilmiyor musunuz babanızın?
Evet, annemin babası yakında vefat etti ve sekiz ay, dokuz ay oldu. yetmiş dört yaşına gelen kişinin ne suçu var? Siz bir düşünseniz. Onu da hapishaneye atmışlar. Onun sonrasından ölüsünü vermiş. Öyle biz de öyle haberini aldık.
Mesela iki dayım var. Onu yirmi senelik falan kesmişler hapishanede şu an. Artık neler yapacak, ne, nasıl bir oyunları var önümüzde hiç bilmiyoruz.
Peki babanız orada kaldı, anneniz burada sizinle mi?
Evet, annem, abim, kardeşim ben burada. Babam orada. Hala ses yok. Öyle.
Evet. Peki Erşidin Bey, e, gerçekten orada çok ciddi bir zulüm var. Yani anlatılanlar hani gerçekten kurgulamaya kalksanız film olarak kurgulayamazsınız bu kadarını. Peki Çin nasıl bu kadar bir izolasyon sağlayabiliyor da hani başka ülkelerde ufacık bir şey oluyor, bütün dünyaya yayılıyor da hani bu yaşanılanlar neden bütün dünyada duyulmuyor?
Ee, ben önce kısaca kendi geçmişimle anlatayım size. Benim adım Erşin Erkin. bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum. Biz dört e, çocuklu ailenin dördüncü çocuğuyum ben. Ee, benim annem babam e, bin dokuz yüz doksan dört ayrıldı. Ayrıldıktan sonra biz dört kardeş. Evinin büyüğü kız. E, üç erkek. Dörtümüzün de dört ülkeye çıktık okumaya. Mesela abim Türkiye, ablam Mısır, ben de Pakistan'a gittim. doksan altıda. E, amacımız sadece orada bir dinli, e, kendi dinli şeyimizi öğrenmek için, Kur'an-ı Kerim hafız etmek için Pakistan'a gittim. Bir se-, sekiz sene kaldım. Kur'an hafız yaptım. Sonra memleketim Doğu Türkistan'a döndüm. Döndükten sonra iki bin üç ben lise eğitimi almak için okula gidiyordum. Çinli sivil polislerden beni e, gözaltına aldılar. Suçum ne? Suçum e, Kur'an eğitimi almak. Ben o zamanlarda on sekiz yaş, on sekiz yaştaydım. Kur'an eğitimi almak diye attılar içeri. Abim de Kur'an eğitimi almıştı. E, benden bir büyük abim. Beni bir sene attılar. E, ben hapishanedeki ikinci ayında abimin de hapishaneye atıldığını öğrendim. Günde iki dilim ekmek, e, yarım kutu su. Her gün oturuyoruz böyle e, sert sandalyede. yirmi dört saat böyle oturuyoruz. Veriyor bir tane Çinlilerin kendi e, marş şarkılarını öğretiyorlar. Okuyorsun diye. Ben zaten Çince bilmiyorum. Küçük küçükken e, Pakistan'a gidip orada Kur'an eğitimi aldığım için bilmiyorum. Öğrendim ama işte orada zorla öğrentiliyor. Haftada bir giriyor Çinli askerler girip dövüyor. Hiçbir sebepsiz, suçsuz dövüyor. Öyle çıkıyorlar. Ta iki bin üçüncü yıl yani. Şimdiki işkenceler daha da e, kötüleştiler. O zamanlarda e, arttılar.
Arttı.
Şimdi o zamanlarda o kadar da değil de ama vardı işkence. E, şimdi daha da kötü arttılar.
Mesela biz kendimizi kendi kendi topraklarımızda biz Türk'üz, biz Müslümanız diyemeden büyüdük. Çünkü Türk olmak, Müslüman olmak yasakmış.
Zaten en büyük suçunuz o gibi herhalde değil mi?
Öncelikle öncelikle
Aynen.
Onlara göre
Öyle.
Müslümanlık, evet Müslümanlıkla bir derdi var mı diye bakarsak orada iki yüz milyondan fazla Huy Müslümanları var.
Müslüman ve Türk olmanız.
Ama bunlarınki derdi Türk. Çünkü tarihten beri bunlardan bize bir şeyimiz vardı yani düşmanlık falan.
Kuyruk acıları.
Ha, olduğu için onlardan yani derdi Türk.
Hmm.
Sonra e, ben sekiz on sene Doğu Türkistan'da kaldım. Zaten bana pasaport falan her şey yasaklandı. iki bin on evlendim. Evlendikten sonra bir ay evli kaldım. Bir ay sonra e, Çinlilerle kavga ederek dört sene içeri attılar. dört sene içeri attılar. Ben de sonra işim bile boşandım. E, beni bekleme.
Ha, dört sene içeride mi yattınız?
Ha, dört sene içeride yattım. Sonra iki bin ondan iki bin on dörte kadar dört sene yattım. İşim bile de ayrıldım. E, hapishanedeyken. Sonra hapishaneden çıkınca iki bin on dört annem vefat etti. Annem Türkiye'de yaşıyordu. Annem vefat etti. Sonra ben de e, hapishaneden çıktıktan sonra bir sürü para verdim. Bir sürü rüşvet falanlarını verdik. Pasaportumu aldım. iki bin on beş Mart ayında Türkiye'ye geldim. Annemnin toprağını görmek için. Çünkü benim ablam da Türk vatandaş. Burada yaşıyor.
Hı hı.
Abim de şey... E, benden bir büyük abim vardı demiştim. Oradan atlayarak geçtim.
Evet.
Abim de hapishaneye atmıştı. Girince sağ sağlam girmişti. Ama çıkınca aklı dengesini kaybettiler. Önünde bir sürü çiş çiş yemeklerini veriyorsunuz, yemiyor. Çöplerden alıp. Yani bu kadar <clears throat> şey yani. Ee, biz şunu söylemek istiyorum ki öncelikle buradaki kardeşlerimiz hepiniz bizim canımızsınız, kanımızsınız. Sizleri o kadar seviyoruz ki, o kadar seviyoruz ki şimdi başımıza ne gelirse işte kardeşlerimizi sevdiğimiz için bu dertler başımıza geldiler.
Tabii ki öyle. Soydaşız. Asimile olmayı kabul etmediğiniz, Türklüğünüzden ve Müslümanlığınızdan vazgeçmediğiniz için başınıza bunlar geliyor.
Evet. Vazgeçmedik. Yani biz buraya gelince bazı insanlar düşünür ki ya bunlar da Suriye gibi e, kaçıp falan filan kendi toprağını bırakıp kaçan insanlardır. Yok, bizde öyle bir şey yok. Eğer bizde elimizde atacak bir taş bile olsa da biz buraya gelmeyecektik, savaşacaktık onlarla. Ama bizim orada savaş yok, zulüm var, işkence var, soykırım var. Mesela şimdi diyoruz her bir aile bir tane Çinli acen erkek yerleştirdiler. O ailede zaten bizim bir tane erkek yok. Erkeklerin hepsine cezaevine attılar, hapishaneye attılar. O ailede bizim namusumuz olan kız kardeşlerimiz, ablalarımız, anamız, bacamız var o ailede. Onlar sadece bizim ailemize değil, bizimki şu kız kardeşlerimizin, namusumuz olan kardeşlerimizin yatağa kadar uzandılar. Zorla Çinlilerle evlendiriyor. Yok ben evlenmem diyerse komple aileni atıyorlar içeri.
Onlar sadece bizim namusumuz değil.
Evet, o da
Ben Türk'üm. Elhamdülillah ben bir Türk'üm. Elhamdülillah ben bir Müslümanım diyen insanların buradaki herkesinki annesi bacasıdır. Namusudur.
çok doğru.
Buna herkesin sahip çıkmak boynunun borcu vardır burada.
Çok doğru, çok haklısınız. Peki bunu da konuşacağız. Ee, Uygur ailelerin evine gerçekten Çinli erkekler yerleştiriliyor ve Uygur Türk'ü kadınlarla evlendirilmeye zorlanıyor haberleri de gerçekten gelmişti. Siz de teyit ettiniz. Bunu da konuşacağız ama şimdi kısa bir araya gitmek zorundayım. Döndüğümüzde kaldığımız yerden devam edeceğiz sevgili izleyiciler.